Süper Lig ve Avrupa takımları ihtiyaçları doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdürürken basına da birçok transfer haberi yansıyor. Ben de çıkan bu haberleri derledim. Geçen hafta bu kanalımızda ilk kez transfer videosu atmıştım. Sizler de transfer haberlerinin devam etmesini istediniz. Bu yüzden devam ediyoruz. Haberlerimize hemen geçeceğim ancak çok kısa bir hatırlatmam var. Bilmeyenler için kanalımızda bir forma çekilişi var. Hala katılmadıysanız üç beş saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olup çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılım sağlamak için abone olmak dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İsterseniz artık transfer iddialarına geçiyoruz. İyi seyirler. Bu videomuza milli gururumuz Merih Demiral haberiyle başlamak istiyorum. İtalyan basınından Calcio Mercato'nun haberine göre Real Madrid, Merih Demiral'ı transfer etmek istiyor. Sakatlıklar ve yedek kulübesine hapsolmayla geçen Juventus kariyerinin ardından Atalanta'da yeniden parlayan Merih sezon sonunda Real'e gidebilir. Atalanta'nın üç milyon euroya kiraladığı Merih Demiral için yirmi beş milyon euroluk bir satın alma maddesi var. Haberde yirmi sekiz milyon euroya mal olan Merih Demiral için Atalanta'nın elli milyon euro istediği yazılıyor. Tabi pazarlıklarla bu para bir miktar daha inecektir. Ancak Merih transferi gerçekleşirse yıllar sonra Arda Turan'ın rekoru kırılabilir. Barcelona'da Lionel Messi defteri yeniden açılıyor. Son oynanan Bordeaux maçında ıslıklanan Lionel Messi, Paris Saint-Germain'de olabildiğince mutsuz. Messi, Barça'daki ekonomik sıkıntılar nedeniyle sezon başında altyapısından yetiştiği kulübe veda edip Paris Saint-Germain'e imza atmıştı. Ancak Fransa'da işler istediği gibi gitmedi. İspanyol basınındaki haberlere göre Messi'nin babası Jorge Messi, oğlunun dönüşü için Barça yönetimiyle temasa geçti. Ancak bu transferin gerçekleşmesi için Messi'nin Paris Saint-Germain'de kazandığı senelik otuz milyon euroluk maaşından çok daha düşüğüne evet demesi gerekiyor. Messi Barcelona'ya dönmek istiyor ancak Barcelona şu anda Messi'yi istiyor mu bunu bilmiyoruz. Şu anki form durumuyla Paris Saint-Germain'in de Messi'nin kalması için ısrarcı davranacağını sanmıyorum. Barcelona'da Haaland transferi son günlerin en çok konuşulan haberlerinden biri. Başkan Joan Laporta her ne kadar Haaland'ı istese de Haaland transferinin mali yükünün de farkında. Joan Laporta, Erling Haaland'ı kadrosuna katmak için kulübü finansal olarak tehlikeye atma riskini göze almayacağını söyledi. Takımın geleceği üzerine çalışıyoruz. Hem futbol direktörü hem de danışman belirli bir rasyonellik içinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz bu büyük futbol kulübünü iyi yönetmek için buradayız. Ekonomik olarak gelişmemize rağmen henüz mali durumlarımızı tam olarak çözemedik. Ekonomik durumumuz hala iyi durumda değil ve bizim önceliğimiz mali durumumuzu düzeltmek. Giderek daha güçlü bir ekip oluşturmak istediğimiz açık. Elimizden geleni yapacağız ama Barcelona'yı riske atacak hiçbir operasyon yapmayacağız. Erling Haaland konusuna ekonomik yönden bakmayan takımlar da var tabi. Manchester City'de Erling Haaland konusunda ısrarcı. İngiliz basınından Daily Mail'in haberine göre Manchester City Erling Haaland ve kulübüyle anlaşma sağladı. yetmiş beş milyon euro serbest kalma bedeli olan Haaland için imza parası ve menajerlik ücreti dahil olmak üzere yüz otuz milyon euro ödenecek. Aynı habere göre Real de bu transferde masadaki takımlardan biri. Ancak Haaland City'ye daha sıcak bakıyor. Manchester City'nin Haaland'la kişisel şartları konuştuğunu ve anlaşmanın çoktan sağlandığı iddia ediliyor. Haberde Haaland'ın maaşına dair bir bilgi olmasa da Haaland'ın City'de en çok kazanan oyuncu olacağı yazılmış. Manchester City'de şu an en çok kazanan futbolcu yirmi bir milyon sterlinlik yıllık ücretiyle Kevin De Bruyne.
Manchester United'da genç yıldız Marcus Rashford'un ismi transferde dev takımlarla anılıyordu. Barcelona başta olmak üzere birçok takımın istediği Marcus Rashford konusu United'ın hocası Ralf Rangnick'e soruldu. Dün ve daha önceki günlerde onunla konuştum. Takımdan ayrılacağına yönelik hiçbir şey konuşmadık. Profesyonel futboldaki yirmi beş yıllık hayatımda medyada olup bitenleri çok fazla dikkate almamaya karar verdim. Bana ayrılmak konusunda hiçbir şey söylemedi. O hala bu kulüpte çok mutlu. Kulüp için yüksek bir seviyede oynamak istediğini ifade etti. Burada mutlu olmadığına dair bir şey söylemek isteseydi bana bunu belirtirdi. Ben bu konuda hiçbir şekilde endişelenmiyorum. Benim şu andaki tek endişem Anthony Elanga ve Jadon Sancho gibi genç oyuncularımın performansını artırmaya yardımcı olmak. Tek düşündüğüm şey genç oyuncularımı verimli hale getirmek ve onların yüksek bir seviyede futbol oynamasını sağlamak. Geçtiğimiz hafta oynanan Barcelona-Galatasaray maçından sonra Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve Barça Başkanı Joan Laporta bir araya geldiler. Takvimin haberine göre transfer konularında konuşulduğu bu buluşmada bir sözlü anlaşma yapıldı. Laporta, Barça'nın yollarını ayırmak ya da kiralamak istediği oyuncular için önceliğin Galatasaray olduğunu söyledi. Şu an için ayrılması muhtemel isimler arasında Luuk De Jong, Martin Braithwaite ve Beşiktaş forması giyen Miralem Pjanic de yer alıyor. Barça'nın altyapısından yetişen ve ayrılıp tecrübe kazanmak isteyen futbolcular da Galatasaray'a kiralanabilir. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından UEFA her iki ülkedeki takımlarda forma giyen futbolcuların da başka takımlara bedelsiz olarak imza atabileceğini duyurmuştu. Galatasaray verilen bu haktan da yararlanarak grup aşamalarındaki Lokomotiv Moskova maçlarında izlediğimiz ve Galatasaray seyircisinin dikkatini çeken Alexis Beka Beka ile ilgileniyordu. Aslında ilgileniyordu demek de doğru olmaz, ilgilendiğine dair haberler çıkıyordu diyelim. Alexis Beka Beka'nın menajeri Rusya basınına yaptığı açıklamada bu iddiaları yalanladı. Bu haber ya da bu bilgi doğru değil. Oyuncunun Rusya'da kalıp kalmak istemediğine dair henüz net bir bilgimiz yok. Kendisiyle bunu konuşmadık. Bir bilgi sahibi değiliz. Galatasaray'da Cicaldau ile Sampdoria'nın ilgilendiği ve on milyon euroya bu transferin gerçekleşebileceği iddiaları vardı. Cicaldau'nun menajeri Victor Becali bu iddiaları yalanladı. Sampdoria önce Serie A'da kalmalı. Düşmemeliler. Ayrıca maddi açıdan büyük sorunlar olan bir kulüp. on milyon euroluk teklifi Galatasaray'ın kabul edip etmeyeceği henüz net değil. İlgilendikleri doğrudur. Zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyorlar. Bunlar olabilir. Artık futbolda zorunlu satın alma opsiyonu gibi bir durum da var. Galatasaray'ın Beşiktaş'ı iki bir mağlup ettiği maçta yıldızlaşan Kerem Aktürkoğlu'nu her ligden izleyen ve takip eden takımlar var. En son Beşiktaş maçında Lyon'un gözlemcisi Bruno Cheyrou Kerem'i izlemeye gelmişti. İki gol attığı maçtan sonra Lyon'un kendisini izlemeye geldiği söylenen Kerem Aktürkoğlu transfer sorularına şu şekilde yanıt verdi. Bunlar güzel şeyler. Benim işim sahada. Ne kadar kendimi geliştirirsem, ne kadar takımıma faydalı olabilirsem devamı gelecektir. Ben sahadaki futboluma odaklanıyorum. Galatasaray'da başarılı stoper Marcao'yu da Real Betis yakından takip ediyor. İspanyol basınındaki haberlere göre Real Betis Sportif Direktörü Antonio Cordon Barcelona maçında Marcao'yu takip etti. İspanyol medyası çalışanları Marcao'yu Barcelona maçında beğenmiş olacaklar ki değerini on beş milyon euro olarak biçmişler. Marcao için şu anda Real Betis'ten gelen bir transfer teklifi yok ancak scoutlar Marcao'yu izliyorlar. Fenerbahçe'de Kim Min-jae'ye İngiltere'den ve İtalya'dan talipler var. Napoli'nin uzun bir süredir ilgilendiği Güney Koreli stopere şimdi de Tottenham talip oldu. Sabahın haberine göre milli takımdan takım arkadaşı Heung-min Son, Kim Min-jae'nin Tottenham'a transfer olması için referans oldu. Aynı habere göre Kim Min-jae ile Newcastle United ve Everton'da ilgileniyor.
Fenerbahçe'de Kim Min-jae dışında Miguel Crespo'nun da talipleri artıyor. Min-jae gibi Vitor Pereira tarafından transfer edilen Miguel Crespo'yu Everton ve Atletico Madrid scoutları izliyor. Takvimin haberine göre de La Liga'dan Espanyol ve Sevilla'da Miguel Crespo ile ilgileniyorlar. Çıkan tüm haberlere göre Crespo için on milyon euronun altında bir rakama yönetimin evet demeyeceği söyleniyor. Fenerbahçe'de talipleri olduğu iddia edilen diğer bir isim de Diego Rossi'ydi. Fenerbahçe'nin satın alma opsiyonunu kullandığı ve adı Flamengo ile anılan Diego Rossi transfer iddiaları hakkında açıklama yaptı. Beni Flamengo'dan kimse aramadı. Resmi bir telefon almadım. Haberleri basından gördüm. Ne zaman büyük kulüplerden beni isteseler bu beni mutlu eder. İşleri doğru yapıyorum demektir. Son günlerde Anderson Talisca'nın ismi başta Beşiktaş olmak üzere üç büyüklerin tamamıyla anılıyordu. Anderson Talisca'nın Beşiktaş'a transferi konusu Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye soruldu. Bizim bütçemiz belli. Sevgili Ceyhun Bey'le bütçelerimizi gözden geçiriyoruz. Taraftarı mutlu edebilecek her şeyi yapmaya hazırız. Ancak getirdiğiniz oyuncunun maaşını ödeyemediğiniz zaman futbolcuya da zarar, kulübe de zarar, taraftara da eziyet etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Talisca eğer Beşiktaş'ın bütçesine uygun tarzda oynamak isterse ben de koşar gider onu sırtımda buraya kadar getiririm. Ama olmayacak duaya bugünden amin demem. Ancak olması için de yolunda bulunurum. Olmadığı takdirde de kimsenin neden olmadı demesini kabul etmiyorum. Talisca'nın gelmesini elbette isterim. Benim siyasi, mali, ticari politikalarımla olacaksa başım gözüm üstünde yeri var. Olmayacaksa Allah yolunu başka kulüplerde açık eylesin. Şampiyon Trabzonspor'da futbolculara teklifler gelmeye devam ediyor. Fotomaç'ın haberine göre Newcastle United Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı transfer listesinin ilk sırasına koydu. Aynı habere göre Uğurcan Çakır'la İngiltere, İspanya, Almanya ve Fransa'dan birçok takım ilgileniyor. Trabzonspor'da bu sezon kiralanan Stefano Denswil'in kiralık kontratı sezon sonunda bitiyor. Takvimin haberine göre teknik direktör Abdullah Avcı çok beğendiği Denswil'in takımda kalmasını istiyor. İtalyan takımı Bologna'dan kiralanan Stefano Denswil'in Bologna ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Trabzonspor eğer isterse Hollandalı futbolcunun bonservisini bedavaya alabilir. Evet, son zamanlarda çıkan transfer iddiaları bu kadardı. Umarım bugün hazırlamış olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.